Allah için abone, Allah için bir abone. Allah'ını seven abonemi 1000 yapar, sevmeyen olmasın, seven tabii ki de olur. Bütün videolarıma like atar, abone olur. Lütfen Allah'ın için bir abone, lütfen Allah için bir abone, bir. Bir aboneden bir şey olmaz ki. Yeter ki abonemi 1000 yapın, 2000 yapın, 5000 yapın. Yaparsanız yapanlara teşekkür ederim. Yapmayanlar boş geçsin. Like'ını da abonesini de atmadan geçsin. Ama en iyisi Allah için bir abone. Bir bir abone ola ola abonemi 1000 yaparsınız. Hadi lütfen arkadaşlar, size güveniyorum.